Herkese merhaba arkadaşlar, transfer haberleri ve günün gelişmeleriyle karşınızdayım. Videoya başlamadan önce abone olup like atarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi günün sorusunu sorup videoya geçelim. Sizce bu sene UEFA Avrupa Kupası'nı hangi takım kazanır? Cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. Katalan devi Barça yedek kalecisi Neto ile yollarını ayırmaya hazırlanıyor. Neto'nun yerine gelecek isim konusundaysa Dimitrievski'nin ismi ön plana çıktı. Ekipanın haberine göre Barça, Dimitrievski transferini bitirme noktasına geldi. Hatta Makedon kaleci Rayo Vallecano'daki takım arkadaşlarıyla da vedalaştı. Maaş bütçesini düşürmek isteyen Barça'nın beş milyon euro kazanan Neto'nun yerine yılda iki yüz elli bin euro kazanması beklenen Dimitrievski'yi kadrosuna katması bekleniyor. İngiltere Premier Lig ekiplerinden Aston Villa, Barcelona'da forma giyen yirmi dokuz yaşındaki Brezilyalı futbolcu Philippe Coutinho'yu kiralık olarak kadrosuna kattığını resmen açıkladı. Kulüpten yapılan açıklamada sağlık kontrollerinden geçen ve çalışma izni alan futbolcunun sezonun geri kalanında kiralık olarak Aston Villa'nın formasını giyeceği duyuruldu. Barça ile yapılan anlaşmada satın alma opsiyonunda bulunduğu belirtilirken futbolcunun yirmi üç numaralı formayı giyeceği aktarıldı. Daha önce Premier Lig'de Liverpool forması giyen Brezilyalı futbolcu iki bin on sekiz yılında Barça'ya transfer olmuş ancak beklenen performansı gösterememişti. Bu sezon Katalan ekibiyle on altı maça çıkan Coutinho iki gol atmayı başardı. Fenerbahçe'nin iki oyuncusuyla ilgili flash bir iddia ortaya atıldı. Zorya'daki kiralık sözleşmesi biten ve takımına dönen Allahyar'la bu sezon orta sahada sık sık süre alan Zajc'a Hull City talip oldu. Acun Ilıcalı'nın satın aldığı İngiliz ekibinin Fenerbahçe'ye teklif sunduğu ve tarafların büyük ölçüde anlaşmaya vardığı kaydedildi. Eğer satış gerçekleşirse Fenerbahçe ara transfer dönemi için ekstra bütçe yaratmış olacak. Barcelona savunma oyuncusu Samuel Umtiti'nin sözleşmesini uzattı. Kulüpten yapılan açıklamada defans oyuncusu Umtiti ile iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşme uzatıldığı duyuruldu. Daha önce Barcelona'da vergiler hariç yirmi milyon alan oyuncunun maaşının bir kısmından vazgeçtiği ifade ediliyor. Fransız oyuncunun mevcut sözleşmesi iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda sona erecekti. Finansal fair play konusunda sıkıntı yaşayan Barcelona'nın Fransız oyuncunun maaşında yaptığı bu indirimle Manchester City'den transfer edilen Ferran Torres'in lisansının çıkartılacağı belirtiliyor. Umtiti bu sezon Barcelona formasıyla bir maçta oynadı. Sky Sports'a göre Tottenham, Dele Alli ve Matt Doherty için her türlü teklifi memnuniyetle karşılayacak. İngiliz ekibi Tottenham bu ay uygun bir teklif alırsa her iki oyuncuyu da satacak. Daily Mail'in haberine göre Ndombele, Tottenham'ın Şampiyonlar Ligi potasına gireceğine dair umutlarını kaybetti ve ayrılmak istiyor. Kuzey Londra ekibi de onu satmaya hazır gözüküyor. Teknik direktörlük koltuğuna Xavi'nin oturmasının ardından yeniden yapılanmaya giden ve sezon sonunda sözleşmesi bitecek Ousmane Dembele'yi takımda tutmaya çalışan Barça'ya yıldız oyuncunun menajerinden kötü haber geldi. Oyuncunun Fransız basınına konuşan temsilcisi Musa Sissoko meselenin sadece para olmadığını söyledi. Teknik direktör Xavi'nin önümüzdeki yıllarda kendi pozisyonunda dünyanın en iyisi olabileceğini savunduğu Dembele, Takımıyla kontrat yenilemezse yaz aylarında bonservisini eline alarak istediği bir takımla anlaşacak. İspanya'daki bazı kulüplerin süreci yakından takip ettiği bilinirken Manchester United, Bayern Münih ve Chelsea'de oyuncuyla ilgilenen takımlar arasında yer alıyor. Chelsea'nin patronu Thomas Tuchel'in yıldız oyuncuyla daha önce Dortmund'la birlikte çalışması Londra ekibinin elini güçlendiren faktörlerden biri gibi duruyor. Barça'ya iki bin on yedi yazında Paris Saint-Germain'e giden Neymar'ın yerine yüz beş milyon euro karşılığında transfer olan Fransız yıldız, Katalan devinde oynadığı süre boyunca sakatlıklarla boğuştu. beş sezondur oynadığı Barça'yla ligde seksen yedi maça çıkan Dembele bu karşılaşmalarda rakip filelere on sekiz gol bırakmış ve beklentilerin altında kalmıştı. Norwich'i iki kez Premier Lig'e çıkartan ancak Premier Lig'de istenen sonuçların gelmemesinin ardından görevinden ayrılan Alman teknik adam Daniel Farke'nin yeni takımı belli oldu. Sergen Yalçın'ın ayrılığının ardından adı Beşiktaş'ta da anılan ancak Beşiktaş takımıyla anlaşamayan Farke, Rus ekibi Krasnodar'la anlaştı. Daha önce Borussia Dortmund altyapısında da görev yapan kırk beş yaşındaki teknik direktör Krasnodar'la her konuda anlaştı ve önümüzdeki günlerde resmi sözleşme imza atacak. Muhammed Salah Liverpool'da yeni bir kontrat yapmasının sürpriz olmayacağını iddia ederken potansiyel bir yenileme konusundaki nihai kararın kulüp yetkililerinin elinde olduğunu söyledi. Salah iki bin on yedide Roma'dan Anfield'a elli milyon dolar karşılığında transfer olduğundan bu yana Liverpool için etkileyici bir figür oldu ve İngiliz ekibinde iki yüz yirmi dokuz maçta yüz kırk sekiz gol attı. Mısırlı Yıldız'ın üst düzey performansı Jürgen Klopp yönetimindeki Liverpool'un Şampiyonlar Ligi ve Premier Ligi kazanmasına büyük bir katkı sağladı. Ancak şu anda devam eden mevcut sözleşmesinin son on sekiz ayına girerken geleceğine dair bazı dedikodular var. Salah İspanyol devleri Real Madrid ve Barcelona ile adının defalarca anılmasına rağmen Anfield'da kalmak istediğini dile getirdi. Ancak yirmi dokuz yaşındaki oyuncu yeni sözleşmenin henüz yapılmamış olmasını Liverpool'dan yeterince iyi bir teklif almamasına bağlıyor. Salah verdiği röportajda son beş sezondaki performansından dolayı kulüpten iyi bir teklif alması gerektiğini düşünüyor. Muhammed Salah geçen sezon Liverpool formasıyla otuz bir gol attı ve iki bin yirmi bir yirmi iki sezonun ilk yarısında kulübün ekibinin başarılar kazanmasında katkıda bulundu. Mısırlı milli oyuncunun şu anda çıktığı yirmi altı maçta yirmi üç golü var. Fakat çabaları onun iki bin yirmi bir Ballon d'Or sıralamasında yalnızca yedinci sırada yer almasını sağladı. Manchester City'den Ferran Torres'i renklerine bağlayan Barça, ara transfer döneminde kadrosunu yeni futbolcularla güçlendirmek istiyor. Marka'da yer alan habere göre Barça, Çin ekiplerinden Shanghai Port'ta forma giyen ve dünya futbolunun en çok kazanan beşinci oyuncusu konumunda bulunduğu belirtilen Oscar'la ilgileniyor. Brezilyalı futbolcuysa Avrupa'ya geri dönmek ve Katalan ekibinde forma giymek için maaşında indirime gitmeye hazır. Ancak henüz teknik direktör Xavi'nin önceliğinin forvet transferi olması nedeniyle futbolcuyla iletişime geçilmedi. Çin ekibine transfer olmadan önce Premier Lig'de Chelsea forması giyen otuz yaşındaki futbolcunun takımıyla iki bin yirmi dört yılına kadar sözleşmesi var. Çin Süper Ligi takımlarından Beijing Guoan'la kontratının sonuna gelen Cedric Bakambu, Avrupa'ya dönmeye hazırlanırken Kongo Cumhuriyeti vatandaşı olan otuz yaşındaki oyuncunun Fransız devi Marsilya ile anlaştığı iddiaları her geçen gün artıyor. Bakambu'nun Marsilya ile iki buçuk senelik sözleşme imzalaması bekleniyor. Sochaux altyapısından yetişen ve Lig birde daha önce de boy gösteren Bakambu, kariyerinde ilk büyük çıkışı otuz iki maçta yedi gol attığı iki bin on üç on dört sezonunda yaşadı. Söz konusu sezonun ardından Bursaspor'a transfer olan deneyimli oyuncu Bursaspor takımında harika bir dönem geçirdi. Çin'in futbol dünyasına yaptığı yatırımın ardından iki bin on sekizde kırk milyon euro karşılığında bu ülkeye transfer olan Bakambu ilk sezonda yirmi dokuz gol atarak ülkedeki en etkili hücum silahlarından biri olmuştu. Adı son dönemde Türk takımlarıyla da anılan golcü oyuncu Marsilya'ya transferinin gerçekleşmesi halinde Cengiz Ünder'in takım arkadaşı olacak. Galatasaray adına ligde işler istenildiği gibi gitmese de Avrupa'da yola tam gaz devam ediliyor. Bu anlamda ilk etapta savunmada hayal kırıklığı yaratan Luyindama ile sağ bekte Andre Yedlin'le yollar ayrılacak. Hücumda kanatlarda forma giyen Babel ve Feghouli de gönderilecek isimler arasında yer alıyor. Takıma katılacak ilk ismin de Gedson Fernandes olması bekleniyor. Bonservisi Benfica'da bulunan yirmi üç yaşındaki Portekizli ile her konuda anlaşıldı. Önümüzdeki günlerde resmi açıklamanın yapılması bekleniyor. Galatasaray'ın kadroya katmak istediği bir diğer isim de Solbakken. Norveç'te Bodo Glimt forması giyen yirmi üç yaşındaki kanatla her konuda anlaşma sağlandı. Taraflar arasında ufak pürüzler kaldığı bilgisine ulaşılırken Solbakken'in Galatasaray formasını giymesine kesin gözüyle bakılıyor. Sezon başında kontratını feshetmeye yanaşmayıp altı aydır kadro dışı konumunda olan Sinan Gümüş'le devre arası transfer döneminde yollar ayrılacak. yirmi yedi yaşındaki forvet oyuncusu için Fenerbahçe'nin kapısını hemen hemen her gün bir Anadolu takımı çalmaya devam ediyor. Fenerbahçe deneyimli futbolcu için herhangi bir bonservis talep etmiyor. Yolların ayrılması için oyuncunun bir takımla anlaşması bekleniyor. Ersun Yanal'ın ayrılmasının ardından takımın başına geçen Nuri Şahin, Fenerbahçe'nin kadro dışı bıraktığı Sinan Gümüş'ü yeniden Antalyaspor'a getirmek istiyor. yirmi yedi yaşındaki oyuncu daha önce formasını giydiği Akdeniz ekibine dönmeye sıcak bakıyor. Parma'nın Rumen yıldızı Deniz Men'in ismi son dönemde Galatasaray ve Trabzonspor'la anılıyordu. Fakat Parma ile istenen anlaşmanın sağlanamaması nedeniyle Deniz Men transferinin gerçekleşemeyeceği aktarıldı. Romanya'dan Orange ve İtalya'dan Parma Today'in haberine göre Galatasaray ve Trabzonspor Deniz Men'in kiralanması adına ilk etapta bir anlaşma sağlamışlardı. Fakat Parma'nın zorunlu satın alma maddesi koyması üzerine bu anlaşmada geri adım atıldı. İki Süper Lig ekibinin de bu maddeye olumlu yaklaşmadıkları söyleniyor. Çünkü Parma on üç milyon euroya transfer ettiği Deniz Men'in satışından bir kar elde etmeyi planlıyor. Transferde sezon başında olduğu kadar yüksek uçmayan Adana Demirspor yine de kadrosuna takviye yapacak. Lacivert Mavilere son olarak Manuel Fernandes önerildi. Kayserispor'la sözleşmesini karşılıklı anlaşarak fesheden tecrübeli futbolcu hakkında kararı teknik direktör Montella'nın vereceği söyleniyor. Vitor Pereira ile yolların ayrılmasının ardından Fenerbahçe Uzun süren teknik direktör görüşmelerinin ardından İsmail Kartal da karar kıldı. iki bin on dört on beş sezonunun ardından ikinci kez Fenerbahçe'nin başına geçecek olan Kartal altı aylığına bu görevi yapacak. iki bin on dört on beş sezonunda ikinci sırada bitiren Kartal'ın ekibi Fenerbahçe'nin kazandığı son kupanın da mimarı konumunda. Bir önceki sezonu şampiyon tamamlayan Fenerbahçe ile Türkiye Kupası'nı kazanan Galatasaray'ı karşı karşıya getiren T F F Süper Kupa mücadelesinde Fenerbahçe normal süresi sıfır sıfır biten maçta penaltılar sonucu rakibini yenerek kupayı müzesine götürmüştü. Sarı lacivertli takımın başında kırk altı resmi maça çıkan Kartal bu karşılaşmalarda yirmi dokuz galibiyet, on bir beraberlik ve altı yenilgi yaşadı. İsmail Kartal yönetiminde Süper Lig'deki otuz dört mücadelede yirmi iki kez galip gelen Fenerbahçe on bir Türkiye Kupası karşılaşmasında yedi galibiyet elde etti. Süper Lig ekiplerinden Göztepe aradığı golcüyü Arjantin'de buldu. Sarı Kırmızılar son olarak San Lorenzo forması giyen Franco Di Santo ile prensipte anlaşma sağladı. Göztepe'li yöneticiler otuz iki yaşındaki Arjantinli golcüyü İzmir'e davet etti. Di Santo'nun bu hafta kente gelerek göz gözle sözleşme imzalayacağı kaydedildi. Franco Di Santo kariyerinde önemli takımlarda top koşturdu. İngiltere Premier Ligi'nde Chelsea, Blackburn ve Wigan Athletic'te top koşturan deneyimli oyuncu, Almanya Bundesliga'da ise Werder Bremen ve Schalke sıfır dört'te oynadı. İspanya La Liga'da ise Rayo Vallecano'nun formasını terleten Di Santo, iki bin yirmi bir yılında Arjantin temsilcisi San Lorenzo'da yirmi yedi lig maçında on gol atmayı başardı. Süper Lig'de lider Trabzonspor'un yirmi iki puan gerisine düşen Galatasaray'da teknik direktör Fatih Terim'le yollar ayrılırken efsane teknik direktörün geleceği de merak konusu oldu. iki bin bir yılında Milan'dan ayrıldıktan sonra Galatasaray dışında bir kulüp takımı çalıştırmayan Terim'e ilişkin sürpriz bir iddia gündeme geldi. Ajans Spor'da yer alan habere göre Championship takımlarından Hull City'yi satın alan Türk iş adamı ve Terim'in aile dostu Acun Ilıcalı'nın deneyimli teknik direktörü yeni takımının başına geçirme ihtimali bulunuyor. Bu doğrultuda Terim'den randevu isteyen Ilıcalı'nın efsane çalıştırıcıyla yapacağı görüşme merakla bekleniyor. Bir diğer iddia ise Ilıcalı'nın Terim'e Hull City menajerliği değil, sahibi olduğu yayın platformu Exxen'de yorumculuk teklif edeceği yönünde olsa da görüşmenin içeriği şu an için netlik kazanmış değil. Öte yandan Ilıcalı'nın Hull City için daha önce anlaşmaya vardığı başarılı teknik direktör Şota Arveladze ile de henüz resmi imzayı atmamış olması oldukça dikkat çekiyor. yirmi dört takımlı ligde altı galibiyet, beş beraberlik ve on üç yenilgiyle yirmi üç puan toplayan ve on dokuzuncu sırada yer alan Hull City düşme hattının dört puan üzerinde yer alıyor. Ilıcalı'nın köklü İngiliz kulübüne Süper Lig'den önemli takviyeler yapması beklenirken takımın başına getireceği menajer de kısa bir süre içinde netleşecek. Spor Toto Süper Lig ekibi Alanyaspor'da golcü oyuncu Kuma Babacar'la yollar ayrıldı. Aytemiz Alanyaspor, İtalyan ekibi Sassuolo'dan üç Eylül iki bin yirmide kiralık olarak kadrosuna kattığı golcü oyuncu Babacar'ın takımdan ayrıldığını bildirdi. Alanyaspor'dan yapılan yazılı açıklamada futbolcumuz Kuma Babacar'ın kulübümüzle olan sözleşmesi sona ermiştir. Kendisine bugüne kadar verdiği hizmetlerden dolayı teşekkür eder, bundan sonraki kariyerinde başarılar dileriz ifadelerine yer verildi. Galatasaray devre arasında bir orta saha transferi daha yapmak istiyor.
Bu anlamda daha önce Galatasaray'ın gündemine gelen Slovakya ekiplerinden Strada'nın formasını giyen Macar futbolcu Andras Schäfer'la hafta içinde yeniden temas kurulacak. yirmi iki yaşındaki orta saha oyuncusunun da sarı kırmızılı formayı giymeye bir hayli sıcak baktığı bilgisine ulaşıldı. Galatasaray Başkanı Burak Elmas düzenlediği basın toplantısıyla Fatih Terim'le yolların ayrılma sürecini değerlendirdi. Fatih Terim'in bundan sonraki süreçte de Galatasaray'ın bir parçası olmaya devam edeceğinin altını çizen Elmas, deneyimli teknik direktörün bir Galatasaray efsanesi olduğunu ifade etti. Galatasaray'ın yeni teknik direktörünün Torrent olduğunu da doğrulayan Elmas, İspanyol futbol adamıyla öncelikle Fatih Terim'in yardımcısı olması için görüştüklerini ancak gelinen noktada Torrent'i birinci adam yapmaya karar verdiklerini söyledi. Elmas Galatasaray'ın geleceği için de taraftarlardan destek istedi.